Merhaba güzel ruh. Bugün seninle çok özel bir yolculuğa çıkıyoruz. Ayna meditasyonu yapacağız. Bu çalışma kendinle göz göze gelmeyi, kendini daha derin bir şekilde görmeyi ve kalbinde şefkatle buluşmayı sağlayacak. Şimdi sessiz, rahat bir ortam seç. Yanında bir ayna olsun. Bu ister küçük bir ayna olabilir, ister büyük bir duvar aynası olabilir. Önemli olan şey gözlerini kolaylıkla görüyor olabilmen. Hazırsan başlayalım. Önce kendine bir sor. Bu çalışmayı neden yapıyorum? Belki kendini daha iyi anlamak için, belki affetmek için, belki özgüvenini güçlendirmek için. Kalbinden gelen cevabı sessizce kendine söyle. Şimdi gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Ve yavaşça nefesini ver. Bir kez daha derin bir nefes al. Karnın şişsin ve nefesini bırak. Nefesinle zihnin yavaş yavaş sakinleşsin. Şimdi gözlerini aç ve aynaya bak. Gözlerinin içine odaklan. Henüz konuşmaya çalışma. Sadece bak. Zihnine gelen düşünceleri yargılamadan gözlemle. Şimdi yavaşça kendine sevgi dolu cümleler söyle. Buradasın. Güvendesin. Hataların olsa da seni seviyorum. Zor zamanlardan geçtin, farkındayım. Eğer bunları söylemek sana zor gelirse sadece basitçe merhaba de. Bu bile bazen yeterli. Belki gözlerin dolacak. Belki gülümseyeceksin. Ne hissedersen hisset. O duyguyu bastırmadan kabul et. Şu anda olduğun halinle sen çok değerlisin.
Şimdi aynaya son bir kez bak ve şunu söyle. Teşekkür ederim. Seni görüyorum. Şimdi aynayı yavaşça bırak. Derin bir nefes al ve bu çalışmayı bitir. Unutma, her defasında kendine biraz daha yaklaşacaksın. Kendi gözlerinde sevgiyi görmek dünyanın en büyük şifasıdır. Burada olduğun için teşekkür ederim. Eğer bu meditasyon sana iyi geldiyse ara ara tekrarlayabilirsin. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve sevdiğin kişilere göndermeyi lütfen unutma. Işık ve sevgiyle kal. Hoşça kal.